Selam arkadaşlar, ben Şengül. Şengül'ün Sihirli Falları kanalına hoş geldiniz. Sevgili Aslan Burçları, nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. İyi bayramlar efendim. Bayramınız kutlu olsun. Ramazan bayramınız. Evet sevgili Aslan Burçları, önümüzdeki Mayıs ayı içerisinde o bir aylık süreçte iş hayatınız, aşk hayatınız, sağlık durumunuz ne yönde ilerleyecek? Bununla alakalı aylık tarot açılımı yapacağım sizler için. Tabii bunlar genel yorum sevgili arkadaşlarım. En net açılım kişi özel açılımda anlaşılır. Sizleri özel açılıma bekliyorum. Çay falı, kahve falı, taş falı, tarot, kadere bakılır, yıldıznameye bakılır, su falına bakılır, kurşun dökülür, kurşun falına bakılır. Hangisini arzu ederseniz buyurun gelin efendim. Hepsini de arzu edebilirsiniz. Değişik değişik fallarımızdan birçok haberler almış olursunuz efendim. Kafanızdaki sorulardan kurtulmak istiyorsanız, merak ettiklerinizi öğrenmek istiyorsanız, gelecekten haber almak istiyorsanız özel açılım şart. Sizleri mutlaka özel açılıma bekliyorum. Benden özel açılım isteyen sevgili izleyenlerim, videolarımın altında bulunan açıklama kısmındaki WhatsApp numaramdan asistanıma ulaşarak bilgi alabilirsiniz. Yer ayırtabilirsiniz. Şimdi genel yorumumuza dönüş yapalım efendim. Önce sevgili aslan burçlarının iş hayatına bakacağız. Efendim, ardından aşk hayatını açıyoruz. Ardından da sağlığa bakacağız efendim. Sağlık tabii ki çok önemli. Evet sevgili aslan burçları için. Evet sevgili aslanlar, efendim iş hayatıyla alakalı biraz kesenizde Mayıs'ın ilk haftasında biraz böyle bir bereketinizde, efendim maddiyatınızda bir düşüş meydana gelebilir. Bir düşüş meydana gelebilir. Alacağınızı alamamış olabilirsiniz. Biraz kendinizi kırık dökük, e, fakir demeyelim de biz buna. Biraz böyle ay başını getirmekte zorlanan, efendim evini geçindirmeye çalışan ev babası, ev annesi diyelim. Biraz o durumda hissedeceksiniz kendinizi. Çünkü fakirlik geldi. Biraz kırık dökük olacaksınız. Fakat yarısında bir canlılık gelecek size, iş hayatınızla alakalı canlanacaksınız. Haberler alabilirsiniz. Güzel haberler alabilirsiniz. Son haftasına doğru da hem murada ereceksiniz. Çocuk gibi cıvıl cıvıl olacaksınız. Güneş gibi de parlayacaksınız. Bir şeyleri kabule de geçeceksiniz. Sevgili aslan burçları, iş hayatıyla alakalı bir şeyi olduğu gibi kabul edeceksiniz. Böyle bir döngü sizleri bekliyor Mayıs ayı içerisinde. Aşk hayatına gelince maceraya atılabilirsiniz. Küsseniz barışabilirsiniz efendim. E, bekarsanız evlenebilirsiniz. Sevgili ise sevgili, evlilikse evlilik. Böyle bir maceralar sizi bekliyor. Evini yuvasını seven bireyler olacaksınız. Tek başınıza mücadele vereceksiniz. Küssünüz örneğin, barışmak istiyorsunuz. Tek başınıza mücadele vereceksiniz. Tam Mayıs'ın son haftasında efendim <clears throat> Biraz iş hayatıyla, aşk hayatıyla alakalı, aşk hayatıyla alakalı kendinizi yerle bir hissedeceksiniz. Güneş öncesi karanlığı yaşıyor gibi olacaksınız. Açıkçası belki de küssünüz de barışamadınız. Bir şeyler istediğiniz gibi gitmedi, yolunda gitmediği için o son hafta biraz kritik bir durum. Dikkatli olun derim efendim. Ama bu tabii hepinizde etki gösterecek anlamına gelmiyor sevgili aslan burçları. Tabii bu genel yorum sevgili arkadaşlarım. Aşk hayatınızda bu şekil, bu yönde ilerleyecek. Sağlığınıza gelince sağlığınızda akım yerinde görülüyor. Güzel. Akımınız yerinde, kabule geçeceksiniz. Kendinizle barışık olmaya çalışacaksınız sevgili aslan burçları. İkilemde olacak bazı aslan burçları sağlıkla alakalı. Korku, endişe duyabilirler. Bazı rahatsız oldukları taraftan dolayı ameliyat olmaları gerekebilir, korkabilirler. Örneğin biraz acaba ben rahatsız mıyım? Acaba benim ne sıkıntım var gibi biraz böyle ikilemde olma, korku, endişe duyma durumları olacak bazı aslan burçlarının. Efendim korkmayın, biraz tabii ki bel rahatsızlığınız olabilir, göz rahatsızlığınız olabilir. Şöyle bir bakalım efendim. Bakıyoruz, evet, zaferiniz geldi. Zaferiniz geldi, kendinizle barışık olacaksınız, barışacaksınız. Sağlığınız hiç korktuğunuz gibi değil, iyi yönde ilerleyecek sevgili aslan burçları. Tabi bunlar genel yorum sevgili arkadaşlarım. En net açılım kişi özel açılımda anlaşılır. Sizleri özel açılıma bekliyorum. Çay falı, kahve falı, taş falı, tarot, kadere bakılır, yıldıznameye bakılır, su falına bakılır, kurşun dökülür, kurşun falına bakılır. Hangisini arzu ederseniz buyurun gelin efendim. Benden özel açılım isteyen sevgili izleyenlerim videolarımın altında bulunan açıklama kısmındaki WhatsApp numaramdan asistanıma ulaşarak bilgi alabilirsiniz. Yer ayırtabilirsiniz. Sizleri seviyorum. Sevgilerimi, saygılarımı sunuyorum. Bir sonraki açılımımda tekrar görüşmek dileğiyle. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. İyi bayramlar.